Eskinin ebeveynliğiyle şimdikine ilişkin bir kıyas yapacağım. Biri daha iyi, biri daha kötü diye değil. Ama fark ve o tutumun sonuçları farklı oluyor. Onu ortaya koymak için. Örneğin biz küçükken benim bir ablam var, benden 5 yaş büyük. Ablamla kavga ettiğimde, itiştiğimde küçük çocuklar itişir, boğuşur. İşte biri bir oyuncağın bir kolunu tutar, biri diğer kolunu çekerler. Böyle aktiviteler olur, normal. Ve biz nadir kavga ederdik. Uslu sayılan çocuklardık. Onun için bir kavga çekişme olduğunda biraz istisnai ve dikkate alınması gereken bir durum olurdu. Bir kavga oluyor, bir şey. İşte bir peluş ayının bir kolunu ablam daha hızlı çekiyor. Benim ayı elimden gidiyor, ağlamaya başlıyorum. Böyle bir şey. Babam geliyor. Dediği şey, siz birbirinizi öldürecek misiniz ya? Siz bir gün birbirinizi öldüreceksiniz ha. Onu diyeyim yani. Siz bir gün birbirinizi öldüreceksiniz. <laughs> Biz şaşkınlık içerisinde afallı, yani çok üzülüyoruz. Hayır ya, biz birbirimizi öldürmeyeceğiz. <laughs> Mesela bizim çocuk olduğumuzun çok idrakinde değildi yani. Yetişkin gibi davranıyordu biz küçükken. Hani kavga olduğunda nasıl böyle bir şey olabilir ya? O zaman siz birbirinizi öldüreceksiniz herhalde. Ve buna ciddi kendi inanıyordu yani. Biz bir gün birbirimizi öldüreceğiz. Çocuklar boğuşurken, kavga ederken birbirini öldürmezler. Çok zor yani. Kesici alet yok. Peluş bu. Siz birbirinizi öldüreceksiniz. Hayır, biz birbirimizi öldürmeyeceğiz. Neyse biz sonra ağlamaya başlıyorduk ablamla. Birbirimizi öldürmeyelim, tamam mı? Bu oluyordu ve dolayısıyla aslında kavga etmenin yani kötülüğü sıcağı sıcağına yaşanmış oluyordu. Ve belki orada bir tatsızlık oluyor ama sonra ablamla aynı şey olmuyor. O peluş hayvanı o şekilde tutmuyoruz oynarken.
Şimdi ebeveyni iki çocuk boğuşurken bir peluş hayvanı şöyle tutsun, biri başka türlü tutsun. Çocuklar boğuşurken videosunu çekiyor. İlginç bir şey, komik bir şey. Bir sosyal medya mecrasında paylaşırım. Veya anlık mesajlaşma uygulamaları vasıtasıyla eşe dosta atarım. Güleriz. Seyirlik bir şey. Hayat çok seyirlik olduğunda gösteri toplumunda hayat deneyimi yaşanmıyor. Çocuk kavga ediyor, TikTok'a malzeme oluyor. Bu yokken kavga gerçekten bir deneyim oluyor. Yani hem bu açıdan hem de ebeveyn tutumu açısından. Şimdiki ebeveyn, yani eskisi kötü de olsa, başarısız da olsa, amatörce de olsa müdahale ihtiyacı hissediyor. Siz birbirinizi öldürecek misiniz ya? Çok saçma bir müdahale aslında. Yanlış yani hatta birçok açıdan. Ama bir müdahale, orada bir şey var. Şimdiki ebeveyn biraz şöyle. Çocuklar boğuşuyor ya. Çünkü bu yaş grubu çocukları işte zaten okuduğum psikoloji kitabına göre de bu yaş çocuk grubunda çocukların oyuncakları çekiştirerek oynaması anlatılan bir şey olduğundan şimdi ben bunu izlerken ben bunun bir de videosunu çekeyim, güleriz buna ya iş arkadaşlarımla, sonradan da gülecek bir şey yani. Şu an ebeveyni biraz böyle bakıyor çocuğu kavga ettiğinde. Farklı yaşanıyor yani aynı kavga. Birinde bir espri konusu biraz. Diğerinde ise ciddiye alınan bir şey. Böyle bir fark var.